Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizi sorarsanız bizler de iyiyiz. Gene araçtan bir video. Neden? Çünkü ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar kap geldi. Kap kap. Çağdaş Cam kap açıklaması geldi. Tam da bu saatlerde güzel oldu. E, borsa kapanmadan önce e, gelmedi. Borsa kapandıktan sonra on sekiz yirmi dörtte geldi sevgili arkadaşlar. Yeni iş ilişkisi, yani tavanda o kadar lot varken A bir, Bankof, Şeker almışken böyle bir kap gelmesi çok güzel oldu. Yarın inşallah hisseye olumlu bir yönde etkisi olur. E, niye bu kadar seviniyorsun abi ya da hocam diye soranlar olacaksa, e abi ben kendimdeki halka arz lotlarını satıp e, güzel bir ekleme yapmıştım. E, sizlere de bunu söylemiştim zaten. E, düne kadar zarardaydık. yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz bir şeyler. E, bugün kâra geçtik. yüzde on aldık. E, yarın da inşallah böyle bir kapın üzerine tavan olursa e, güzel para kazandıracak. Herkese bereketli olsun tabii ki. E, kapı okuyalım. Evet, kapa bakalım. Smart G arkadaşlar. Bakın, ilgili şirketler Smart G solar panel camı sipariş alınması. Ya bu e, Çağdaş Cam'ı ben seviyorum ya. İnşallah bizi üzmez. Yeni iş ilişkisine başlanan, başlanacak kişi. Evet, okuyalım. Şirketimiz bugün Smart Güneş Teknolojileri Araştırma, Geliştirme, Üretim Sanayi ve Ticaret A Ş şirketinden iki yüz üç milyon T L tutarında, inanılmaz ya, inanılmaz. Yani tutarı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Yanlış okumuyorum değil mi? Siz de böyle bir teyit edin. Orada iki yüz üç milyon T L diyor. iki yüz üç milyon T L tutarında solar panel camı siparişi almıştır. Teslimatın iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde gerçekleştirilmesi, e, beklenmektedir diyor. Vallahi hayırlı uğurlu olsun. Aldığı şirket Smart Güneş Enerji. Yani o da biliyorsunuz ki efsane şirketlerden, çok güzel bir şirketlerden bir tanesi. E, bu kap haberine ben çok sevindim. Umarım benim gibi yatırımcılar da çok sevinir. E, uzun vadeli düşünenler var aramızda. Kar etmek isteyenler var. Elektrik faturasını, ev kirasını, osunu burusunu ödeyenler var. Çağdaş Cam hepinize kapı olmuştur diye düşünüyorum. Yarın Armada Gıda'nın halka arzı var. Onu hiç konuşmuyorum zaten. Şu anda Çağdaş Cam'dan konuşuyoruz. Ee, böyle bir haberi sizlerle paylaşmak istedim. Herkese bol kazançlar. Arkadaşlar yarın sabah gene sıfır dokuz otuz kırk arasında canlı yayınım var. Canlı yayını herkesi bekliyorum. Ee, canlı yayında Sümer Varlık ve Çağdaş Cam. Bakalım kaç lotla açılacak? Artı mı açacak? Başka bir şey mi açacak? Hep beraber izleyip göreceğiz. Herkesi canlı yayına bekliyorum. Alın kahvenizi, çayınızı. Hem sohbet ederiz hem eşleşme fiyatlarına bakarız.
Abone olursanız da çok mutlu oluruz. Sizlere anlık olarak her şeyin bilgisini anında veriyoruz. Gerçekten anında veriyoruz. Aksatmadan veriyoruz. Ee, size zahmet bize de abone olursanız biz de seviniriz. Zili bildirimi açın, anında haberdar olursunuz. Bizi başka borsa kanallarıyla karıştırmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Hayırlı akşamlar.